Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sümme ma ba'd. Kıymetli Arapça severler, yeni bir derste yine beraberiz. Arapça metin okuma dersimizde. Hemen başlayalım isterseniz. Kul lirrahiline seneltaki mucaddeden velakin bi kulubin muhtelifetin. Evet, kısa, veciz, anlamlı bir söz. Kul de ki, söyle ya da söyle, lirrahiline, geçip gidenlere, terk edip gidenlere veya göçenlere söyle. Seneltaki mucaddeden, yeniden karşılaşacağız. Yakın bir zamanda yeniden karşılaşacağız. Velakin, fakat, bi kulubin muhtelifetin, çok farklı, değişmiş kalplerle olacak. Yani bu karşılaşma. Çok şey değişmiş olacak. Köprülerin altından çok sular akmış olacak. Gerçekten de öyledir. Her şey akar diyor Herakleitos. Bir nehirde iki kez yıkanamazsın diyor. Hem nehir değişir, nehrin suyu akıp gider, yukarıdan yeni bir su gelir. Siz o yeni suyla yıkanabilirsiniz. Su devamlı akış halinde olduğundan dolayı bir nehirde iki kez yıkanamazsınız, her şey değişir diyor Herakleitos. Aslında altı ayda bir nehre giren kişi de değişiyor. Evet, bütün hücreleri yenileniyor. Hakikaten normal hayatta da buluşmalar, ayrılmalar olur, terk edilmeler, bırakılıp gidilmeler olur. Bu herkesin başına gelir. Bazen terk edilen biz oluruz, bazen terk eden biz oluruz. Ama şunu iyi bilmek lazım ki bir gün yeniden karşılaşılsa bile mutlaka bir eziklik, bir kalp, kalp kırılması ve kalp değişikliği olur. Bu kaçınılmazdır. Söz bunu söylüyor. Çünkü yaralanmış olan bir kalp yıllar sonra yeniden bir araya gelinmiş olsa bile tesadüfen veya tevafuken eski kaldığı yerden hiçbir şey devam etmez. Hiçbir şey eski kaldığı yerden devam etmez.
Bir diğer söze geçebiliriz. Bu da biraz <clears throat> nükteli, hicivli bir söz. La teteallak bi ahadin fennâsu leysu eşcaran ve ente leste kırden. Tabi biraz da komik bir söz. La teteallak bi ahadin. Hiçbir kimseye böyle asılıp tutunma. Fennâsu leysu eşcaren. Çünkü zira insanlar ağaç değildirler. Tabi ağaçlar diye çoğul getirmiş. Türkçe'ye çevirirken ağaçlar değildirler diye söylemeyiz. Fennâsu insanlar leysu eşcaren. İnsanlar ağaç değildir. Ve ente leste kirden. Ve sen de bir maymun değilsin. Şu halde insanlara böyle tutunup bağlanıp kalma. Zira insanlar ağaç değil, sen de o ağaca tutunmuş olan bir maymun değilsin diyerek nükteli bir söz, komik bir söz söylüyor. Aslında düşündürücü bir söz. E, tabii sözün bize vermiş olduğu mesaj nedir? İnsanlara çok fazla güvenmemeyi aslında bize aşılıyor. Çünkü güvendiğimiz dağlara bir gün kar yağabilir. Dolu da yağabilir, yağmur da yağabilir. Evet, insan bazen dostlarından, arkadaşlarından umduğunu bulamayabilir. Aradığı zaman yanında hiç kimseyi bulamaz insan. Ama o arandığında o hep arkadaşlarının yanındadır. Fakat kendisi muhtaç olduğunda hiç kimse onun yanında değildir. İşte vurgulamak istediği sözün gerçek vurgulamak istediği hakikat budur değerli Arapça severler. Bir diğer söze geçebiliriz. Ekserü şebabi biraz bu sözde avamca karışmış. Yani tam fasih bir Arapça değil ama fasihe yakın. Ekserü şebabi lev tes'eluhu, gençlerin çoğuna sen sormuş olsan, şayet sen sormuş olsan, gençlerin çoğuna sen sormuş olsan, veş hivayetüke, senin hobin nedir diye sormuş olsan, alatul, doğrudan doğruya, yekul lek, bitiştirmiş burada, şeddeyi lamın üzerine koy, koyuyoruz. Aslında yekulu leke, yekul lek diye bağlamış. Alatul, doğrudan doğruya, yekul lek, sana der ki, es-sibahatu, yüzmek. Yani gençlerin çoğuna sormuş olsan, Nedir senin hobin diye o doğrudan doğruya hiç düşünmeden yüzmek diye sana cevap verir. Yani benim hobim yüzmektir. Evet, oysaki hakikat ne? Ve huve, o bu cevabı veren kişi, yani hobim yüzmektir diyen kişi, o lev tahuttuhu fi gusaletin garika. Eğer sen onu diyor bir sabun köpüğüne bıraksan diyor boğulur. Gariga boğulur. Alt tarafa da hi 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 diye gülme işareti bırakmış. Tabi amaç gülmek değil. Gülecek bir durumumuz da yok zaten şu günlerde. Ama burada bir nükte var. Burada bir tenkit var. Burada bir hiciv var. Şimdi soruyorsun, senin hobin nedir? Ne diyor? Akla gelen hususlardan bir tanesi yüzmek. Doğrudan doğruya. Bazıları der kitap okumak. Bazıları der gezmek. Bazıları başka şeyler söyler. Aslında e, alelacele söylenmiş olan o hobi diye belirtilmiş olan hususların çoğunu e, o kişiler yapmamaktadırlar. Kitap okumak diyor. E, en son okuduğun kitap nedir diye sorduğunda apışıp kalıyor değil mi? En son bitirdiğin kitap nedir, neden bahsediyor, kime ait dediğin zaman apışıp kalıyor. Evet, bir diğer söz. <clears throat> Ma'lumat mühimme. Ma'lumatun mühimmetun. Önemli bilgiler, önemli malumatlar. Anis sudai, baş ağrısına ait, baş ağrısına dair önemli bilgiler. İzâ kâne sudâ'u minel emâmi, şayet baş ağrısı başın ön kısmından kaynaklanıyorsa tehtacu nevm, yani tehtacu nevmen, senin uykuya ihtiyacın var demektir. Şayet baş ağrısı minel halfi, arka taraftan geliyorsa tehtacu rahaten, dinlenmeye ihtiyacın var demektir. Minel e'la, şayet baş ağrısı başın üst kısmından geliyorsa tehtacu ila ma'in ev gızain, ya su içmeye ya da beslenmeye, gıdaya ihtiyacın var demektir. Ma indeke suda'un, şayet hiçbir baş ağrın yoksa, hiçbir şekilde başın ağrımıyorsa, ekid, kesinlikle el madam bi beyti ehliha. Madam dediği hanım, yani evin hanımı, biliyorsunuz Fransızca bir kelime bu, madam, matmazel. Madam evli kadın, matmazel henüz evlenmemiş bayan, hanımefendi.
Ekit, eğer diyor baş ağrın yoksa, ma indeke suda'un, eğer herhangi bir baş ağrın yoksa, ekit kesinlikle el madam, madam nerededir? Bi beyti ehliha, ailesinin yanındadır. Evet, yani annesine gitmiştir, kayınvalideye gitmiştir. Dolayısıyla sen yalnızsındır ve bu yüzden de başın ağrımıyordur diyerek aslında baş ağrısının eşten kaynaklandığına vurgu yapıyor. Tabii bunu mizah olarak alabiliriz sadece. Gerçek hayatta böyle bir şey söz konusu değildir. Yani hanımlara yüklenmeye gerek yoktur. Faturayı onlara kesmeye gerek yoktur. Evet, son e, tabii gülen bir e, kişi görüyoruz, gözlüklü. Burada bayağı da ağız dolusu, bütün dişleri, üst dişleri gözükecek şekilde gülmüş. Bakalım neye gülmüş bu kişi? Diyor ki, lekad ehberuni, bana haber verdiler. Dostlar, arkadaşlar, bana haber verdiler. Neyi haber verdiler? En enzura daimen, daima bakmamı haber verdiler, salık verdiler. Lil eşyai el cemileti, güzel şeylere bakmamı öğütlediler, nasihat ettiler. Lizalike, işte bundan dolayı galiben, çoğunlukla ma anzuru fil mir'ati, ben aynaya bakmıyorum diyor. Tabii kendisini çirkin buluyor. Arkadaşlarım, dostlarım bana devamlı güzel şeylere bakmamı tavsiye ettiler. Bu yüzden diyor ben aynalara bakmıyorum diyor. Tabi burada bize şeyi hatırlattı, Cahız'ı hatırlattı. Cahız çok önemli bir mutezili kelam alimidir, bilginidir. Gerçekten e, müthiş bir kafa yapısı vardır Cahız'ın. Tabiat olarak hilkatçe e, tabii çirkin demeyelim de az yakışıklıymış diyelim. E, bir gün bir arkadaşı Cahız'ı evinde ziyarete geliyor, ziyaret etmek istiyor. Kapıya vuruyor. Tabii Cahız üst katlarda bir yerde, bir odada. E, oğlu açıyor. Cahız'ın oğlu kapıyı açıyor. Diyor ki baban nerede? E, diyor şu anda, şu anda diyor Cenab-ı Hakk'a e, evde ama diyor e, Cenab-ı Hakk'a diyor iftira atmakla meşgul diyor. Nasıl yani diyor. Vallahi diyor ki aynaya bakmış durumda şu anda. Dua okuyor şu anda. Ben duydum kapıyı açmadan önce. Ne diyordu evladım diyor. Ya Rabbi diyor, dış görünüşümü güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzelleştir diye aynaya bakıp dua ediyor. Cenab-ı Hakk'a diyor böyle bir iftira atmış durumda diyor kendisi. Tabi çirkinliğine atıfta bulunuyor Cahız'ın.
Tabi bunlar nüktedir. Ama Cahız'ın ölüm sebebini biliyorum. Kitapta okumuştum. Büyük devasa kitapları araştırırken kütüphanede nasıl olduysa kütüphane üstüne yıkılıyor, devriliyor ve dev kitapların, büyük kitapların, iri kitapların altında kalarak can veriyor. Zaten ihtiyarlamış bir deri bir kemik. Üzerine büyük kitaplar, kütüphane yıkılınca orada maalesef ki ölüyor. Yani kütüphane şehidi diyebiliriz kendisine. Evet değerli dostlar, bugünlük de bu kadarlıkla yetiniyoruz. Bir başka Arapça metin okuma dersinde görüşmek üzere. Kapatırken sol alt e, kısımdan beğenme butonuna basmayı ihmal etmeyelim İnşallah. Kalın sağlıcakla.